Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüler geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Sevgilisiyle birlikte yurt dışında tatilde olan Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nun sıcak görüntüleri geldi arkadaşlar. Saatlerin geç olmasına bakmayarak arkadaşlar ben sizler için paylaşıyorum. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktardım. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu ile ilgili güzel bir paylaşımı arkadaşlar. Biliyorum sizler de seviyorsunuz böyle görüntüleri. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.